Ah be. Ne güzel arabam keşke olsa. Neyse. Şimdi benim bir arabam var. Tamam, bir tane araba dükkanı kiraladım. Şimdi oraya gidiyorum. Şimdi şurada benim bir arabam. Oradan arabamı alıp gid-, e, o yere gideceğim. Şöyle bir çıkalım. Asansör yaptırmadılar be. Bakın aşırı güzel bir arabam var. Ta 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 ta. Bakın en güzel arabadır bu. Son markadır. Son markadır bu araba. Mükemmeldir. Mük. Yani, e, yüzde falan, e, yani altmış birde falan gider. On, oralarda normal her araba gitmez. Bakın muhteşem bir araba ya, değil mi? Muhteşem diyenler yorumlara yazsın. Mük yani. Ben indirelim arabayı buradan. Aha. Evet, gidiyoruz. Şuradan şöyle döneceğiz. Uf ya, ne güzel arabam var be. Oh, görüyorsunuz mu? Mük bir şey yap yaptım ha. İnşallah polis yoktur. Hadi kaldırımdan geçtim. Bekle. Aha şöyle. Hı hı, park et, park et, park et. Tamam. Bunun şey çok güzel ya. Bu marka daha, bunlar bu arada daha yeni çıktıdır ha. Neyim ben. Ne güzel arabam var ya. Bakın ya. Bir bakalım. Bir bakalım başka neler arabalar varmış. Aç. Bakalım. Of, çok güzel ya. Bu araba mükemmel. Bu ne lan, dandik arabalar gibi bin dokuz yüz yetmiş dokuzda çıkmış bu arabalar ya. Vallahi billahi diyorum ya. Aha. Bu ise bin dokuz yüz, bin iki yüz, bin dokuz yüz bin, e, yılında çıktı. Bu yani daha yenidir bunlar. Bakayım başka hangi arabaları sürebiliriz. Heh, B M W. Öf ya, mükemmel arabalar yok ki burada ya. Nasıl bir adım arkadaş ya. Neyse bekle. Kapıyı açın. Aa, pardon. Bekle. Nasıl üste çıkacağım burada? Bak adamın merdiveni yok ya. Nasıl çıkıyoruz? Adamın merdiveni yoksa ne işimize yaradı be? Bu ne? Of, çok güzel ya. Benim canım gül, gül batim çok iyidir. Evet, araba asansörü. Şimdi ışıklar bir. Merdiven yirmi üç K'la.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Cik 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 win win cik civ civ Sarı Civciv kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba dükkanı kuruyoruz. Evet, az önceki gördüğünüz gibi montaj iyi miydi be? İyi miydi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Evet. Şimdi yürüyoruz. Of ya, bunun bir de yukarısı var, bilmem nesi var. Al. Bu arada ben o arabayı niye aldıysam yani. Bekle. Şöyle şu arabayı sürelim. B M W'yi. Arkadaşlar böyle bir şey devam etmesini istiyorsanız bir like'ınızı atın. Daha fazla sürecektir. Evet arkadaşlar, birazcık yirmi bir bin para kasalım. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir fullleyelim arkadaşlar. Evet. Ben bunda en fazla iki yüz otuz dokuz kilometre yapmışım. Bu arada çok hızlı gidiyor. Şöyle bir tane dağ var. O dağdan çıkıp evlere gideceğiz. Bu burada var. Şimdi şuradan böyle gidiyoruz. Hop. Arkadaşım. Evet şuradan, evet. Tam tersten gitseydik daha kolay olacakmış demek. Of hadi ya, çok yavaş. Arkadaşlar bu oyunda ne kadar hız yaparsanız arabada o kadar fazla para kazanıyorsunuz. Evet burada falan şey var arkadaşlar. Bir de bunu, bunun hikayesi çekmek istiyorsanız, yani ben bunun hikayesini çekmek istiyorsanız beş like atın. Bekle anam, bekle, şöyle bir yavaşlayalım, çarpmayalım. Evet arkadaşlar, al, al. Arkadaşlar tünelden gidiyoruz. Bekle şöyle şuradan böyle hop. A- arkadaşlar mükemmelim ya. Mükemmelim ya. Çok iyi araba sürüyorum ya. Bekle şöyle bir hızlanalım. B M W var ya. Dur, sağ sol yapıp diyorum.
Ne? Lan yol bir an kayboldu. Nasıl bir şey lan bu? Bak oldu az önce. Bekle. Aha, şuradan böyle gidelim. Başlamayalım. Bu arada aşırı hızlıyız. Bakalım bir vuruşumuzda kaç? beş yüz seksen iki yok artık. Bir de her gün altı yüze yükseldi. Abi neyiz şu an biz ya? Bir şöyle bir ando. Şu an aşırı hızlıyız. Of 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 of. Şöyle anti. Şöyle iki tur atacağım. Evet, bunu geçtikten sonra bir daha tur atacağım. Evet, şöyle Araba araba gitti. Bakayım ya, şöyle bir araba. Yeni bir araba spamlayalım. Araba gitti ya bildiğin. Bitti araba. Jeep'im var ya, bir de B M W Jeep. Yeni model bunlar. Ha, yok ya, iki bin yirmide çıktı galiba bunlar. Bu modeller. Ama çok iyi modeller söyleyeyim ben. altmış beş bin T L dolar aldım. Ne bu? Bekle uçalım. Evet, yine yavaşlıyorum. Hop. Şöyle bir fake'imizi attık. Şimdi şuradan bir döndük mü? Şöyle hop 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 birazcık hız. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz bir şey demeden, arkamı dönmeden. Vay, vay, vay. Hiçbir şey demeden, arkamı dönmeden gidiyorum, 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 gidiyorum. Hiçbir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden. Yalla yalla B M W ile. Birazcık arkadaşlar e, evleri de tanıtacağım size. Şuradan bir yol varsa oradan çıkacağım. Nerede var yol? Bakayım, yol yok galiba. Arkaya mı illa döneceğim? İlla tabii, illa arkada. Elimizi istiyor bu. Neyse, öbür gidişimizde gösteririm size.
Bu arada aşırı hızlıyım şu an. Abi ya iki yüz altmış yine fön atar. Yine ters çevirdim arabayı. Şimdi birazcık da şundan gidelim. Bu araba da güzel. Hatta bu benim ikinci araba alışım. Bu aşırı fazla güzel. Hmm. Bu şey ya benim şeyim. Bu mafya arabasına benziyor. Evet. Arkadaşlar yeni arabalar almamı istiyorsanız aşağıda yorumlara alın deyin. Bekle. Çarpacaktım yine. Rengimi falan da değiştireceğim. Bir fullleyeyim. Evet şöyle bir kaç lira yaptım. Oho, altmış altı dolar. Bir bakayım neler alabiliyoruz. Ev olarak modern ev on milyon. Üf. Ben bir şey söyleyeceğim. on milyonu yapana kadar ben bit bitiririm ya. Bitiririm ben. Bakalım en fazla neye alabiliyoruz arkadaşlar? yetmiş bin. Evet. En fazla B M W'yi alabiliyoruz. Evet. Adamda Lamborghini var ya. Ben bir bu ne? Bakayım. Sarvolet. Güzel. Onu alabilirim belki. Ferrari falan. Mük arabalar var ya. Hepsini de denemek istiyorum. Mercedes S altmış üç. Audi abo. Arkadaşlar bir sürü araba var. Nasıl hepsini alayım? <laughs> Nasıl alacağım arkadaşlar? Çok fazla araba var. Ben arkadaşlar neyi alayım, alayım biliyor musunuz? Bence var ya. Şu var ya, havaları atarım ben bununla. Bu ne ya? Köşk kadar bir şey. Ay büyük ev. Bir de on milyonlara bakalım. on milyonlu araç yok hatta. O kadar söyleyeyim. Neyse yetmiş bin liralı bir bakayım. Bir şeyler alabiliyorum. Plotman, plot korkuluklar. Bu ne lan? Ha, korkuluklar. Onlar, onlar korunakta olmasın onlar. Işık bir. Tamam, ışığı aldık. Araba asansörü için seksen bin lira istiyor. Ben hemen kasıp geliyorum. Ben hemen kasıp. Evet arkadaşlar, kasıp geldim hemen bir şekilde. Şu an bekle kapatayım. Hırsız falan gelmesin. Kapat. Heh, tamam. Bekle bunu da kapat. Kilitleyeceğim ya bunları. Kilit alacağım ben bunları. Evet arkadaşlar bekle dışarıda.
Yine kilitimizi açıyoruz. Evet arkadaşlar, aşırı fazla hızlı gidiyorum. Korkulukları almayacağım, en fazla para olan. Um, araba asansörü alıyor. Bekle, platform değil bu. Ha, al araba asansörü arkadaşlar, müş, mük ya. Ve arkadaşlar deneyeceğim. Burada bir tane araba mendan değil. Evet, burada benim şöyle bir altı binlik bir arabam var. Evet. Şimdi girelim içeriye. Şöyle bir açalım. Niye açılmıyor ya bu? Heh, açıldı. Evet arkadaşlar, şu an e, açıyoruz. Açtık. Ve şurayı da açalım. Araba asansörünü. Ha, açılacaktı ama bekle. Niye açılmadı ya? Niye açılmıyorsun? Çat. Şöyle bir açacağım var ya. Aç, aç. Evet, açtım. Evet. Şimdi şurada araba asansörü ya. Nasıl bir şey ben anlamadım. Şu an ilk defa biniyorum. Evet, binelim. Şöyle bir bekle. Kapıyı açmayı unuttum. Bekle. Niye bekle? Şöyle kapat. Gidelim. Oha. Lan! Of. Evet arkadaşlar, araba asansörü de böyleymiş. Şimdi arkadaşlar böyle bir çok kötü bir şey var. Aşırı bir kötü bir tane araba, böyle bir şey var. Gördüğünüz gibi, ama ben bunu düzelteceğim, rengini falan da boyatacağım. Yani mükemmel olacak. Bekle. Hop. Evet, on üç, dört, on dört binlik bir şey var mı? Korkuluklar. Alayım ben bunları. Evet, bir de duvarlar muvarlar var. Allah'ım, çok pis para gidecek. Bir de e, platform falan var. Onları da yapacağız. Hepsini yapacağız. Hepsini hop. Şöyle. Ve ikinci olarak nasıl? Bak, Mystic Laser. Ben şu ben şu Mystic Laser. Ben şuraya bir tane araba getireceğim. Ama nasıl getiriyorum ya? Platform. Platform yüz on üç tane araba getirebiliyormuşum buraya ben.
Evet arkadaşlar, son olarak şöyle bir dedelerin arabalarını sürüp bir hava, evlere de göstereyim. Benim evime de göstereceğim arkadaşlar. Evet, yine benim mekana geldiler. Evet. Şimdi orada bir tane platform falan filan var. Aha, şuradan böyle dönüyoruz. Hop. Ya ben böyle eski arabaları çok seviyorum ya. Vallahi diyorum, çok seviyorum. Arkadaşlar eğer siz de seviyorsunuz, e, yorumları yazmayı unutmayın. Yani çok da kötü araba falan değiller ya. Yani tarihiye özel bir araba da olabilirler. Yani çok, öbürleri çok hızlı, kullanamıyorum. Bekle hop, şöyle bir hızımız yüksek. Ama tamam, doğru, yavaş oluyorlar ama yani çok havalılar. Eskiden bu modeller çok fazla yakıyormuş. Ama şimdi modeldekiler aşırı güzel ve yeni bir arabamız çıktı Türkiye arabası olarak. Ve böyle e, yani elektronikli araba çıktı, bizim yeni bir arabamız. Acaba bu oyuna getir? Yok, getirmezler ya, ben de düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu an e, şuradan bakın nasıl havalar atacağım. Böyle biu biu pış. İzlemesin, izlemeyin ya. Arkadaşlar az önce büyük bir sorun yaşandı. Ee, şimdi af Allah'tan bana düşman değildi. Evet arkadaşlar, bir tane parçalama araba parçalama oyunu vardı. O da güzeldi. Onu oynamamı istiyorsanız e, bayağı yine like'lar atın ve aboneler katın. Evet arkadaşlar, şu an çok iyi espri yaptım. Ee, gidelim. iki yirmi bin falan çok iyi de para kasıyorum ya. Bir ara ben bu onu oynamıştım ama e, oynayamamıştım. Niye? Para kasmayı bilmiyordum çünkü. Evet, basbayağı para kasmayı bilmiyordum. Şimdi de e, arabamızla bakalım fakir gördüğünde biz ne yapacaklar. Bekle, nasıl? Ha, şuradan döneceğiz. Şöyle bir çık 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 çık. Evet, F ikimizi de yaptık. Bu ne ya? Evet, orada şehir var. Şuradan da döndüğümüzde evet evler. Bakın böyle evler var. Bir e, hiç ev almıyorlar. Bu arada söyleyeyim ben. Niye ben de bilmiyorum ama ben ev alacağım. yüz binlik bir ev var. Küçük ev. Onu alacağım. Bu ev bile daha iyi ya. Niye ben onu alıyorum ki? Evime gireceğim ya.
Çok zengin olacağım. Çok. Evet arkadaşlar, şu an hayal görmemizi sırası değil. Şu anda şöyle. Evet, şuradan böyle döndük. Evet arkadaşlar, yani tam olarak şu yerde bir sunumumuz, son sunumumuzu yapalım. Ve videoyu bitirelim. Zaten hiç kimse yok ya. Bekle. Ne kafam çarptı. Evet, şurası daha kısa gibi geliyor bana. E, aynen şuradan döndük mü hemen bizim mekan. Çok kısaymış ya. Oo, burası daha uzunmuş. Şuradan buradan bir de şuradan dön. Evet, geldik bizim mekana. Arkadaşlar az önce e, oyun bug'a girdi. O yüzden göstermedim o ana yeri. Şimdi arkadaşlar e, sunumumuzu yapalım. Şu yukarıya çıkalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nono Live. Bekle ben bekle ya. Daha ben neye bakıyorum ya? Ay ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz ve like atmayı istiyorsanız alttan yapabilirsiniz ve e, ve abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer Nono Live'da canlı yayın yapmamı istiyorsanız yorumlara söyleyin. Hadi bakalım. Bay bay.